Herkese merhabalar. Aralık ayı Tekzen internet kataloğu yayınlandı. Tekzen nokta com nokta tr'ye özel geçerli indirimleri beraber inceleyelim. Bellotto köşe koltuk takımı var arkadaşlar. Bazalı ürün, nubuk görünümlü, bin beş yüz doksan dokuz lira fiyatı. Bestor'dan panel iç kapı da var arkadaşlar. Beyaz renkte, dört yüz elli dokuz lira fiyatı. Vizon çelik kapı da var. Farklı renk seçenekleri de var arkadaşlar çelik kapının. bin iki yüz altmış dokuz lira fiyatı. seksene yüz elli santim ölçülerinde halı yolluk yetmiş yedi doksan fiyatı. Çift kişilik ikili battaniye de var arkadaşlar. Çizgili desen. İki farklı rengi var. doksan beş lira fiyatı. Niron markasıyla doksana yüz doksan santim ölçülerinde full ortopedik sert yatak arkadaşlar. altı yüz doksan dokuz lira fiyatı. Enlora marka yüzde yüz doğal pamuktan yapılmış çift kişilik nevresim takımı da var. yüz altmış dokuz lira fiyatı. Liar pencere ayna iki yüz yirmi dört lira fiyatı. Niron'dan tek kişilik baza ve başlık seti de var. sekiz yüz altmış dokuz lira fiyatı. Metalden yapılmış modern sarkıt avize siyah renkli arkadaşlar, doksan beş lira fiyatı. Taşcan markasıyla Paris sarkıt avize var. Metalden yapılmış ürün yüz on dokuz lira fiyatı. Üçlü modern avizeler var arkadaşlar. yüz dokuz lira fiyatı. Lambader metalden yapılmış yüz kırk dokuz lira fiyatı. Çok güzel bir aydınlatma masa lambası var arkadaşlar. yüz kırk dört lira fiyatı. Aydınlatma avize aplik de var. kırk dokuz doksan fiyatı. Dörtlü siyah avize seksen dokuz lira fiyatı. Philips marka buharlı ütü var arkadaşlar. iki bin dört yüz watt gücünde altı yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Samsung marka toz torbasız elektrikli süpürge yedi yüz elli watt gücünde, HEPA filtreli, yetmiş dokuz desibel ses seviyesi, yedi yüz doksan dokuz lira fiyatı. Fakir marka blender seti krem renkte arkadaşlar, bin watt gücünde, dokuz yüz mililitre doğrama haznesi var, iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Kenwood markasıyla narenciye sıkacağı kırk watt gücünde, bir litre kapasiteli ürün iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Arzum marka Harman Deluxe çay makinesi bin altı yüz elli watt gücünde, bir nokta sekiz litre su ısıtıcı kapasitesi var, bir litrelik demliği var arkadaşlar, dört yüz doksan dokuz lira fiyatı. Arzum marka midi fırın bin altı yüz watt gücünde, otuz beş litre iç hacmi var, zaman ayarlı ürün beş yüz altmış dokuz lira fiyatı.
Fakir'den saç kurutma makinesi iki bin iki yüz watt gücünde, üç ısı ayarlı, iki hız ayarlı arkadaşlar, iki yüz kırk dokuz lira fiyatı. Philips marka saç kurutma makinesi de var. iki bin iki yüz watt gücünde, iki ısı ayarlı, iki hız ayarlı ürün, dört yüz yirmi dokuz lira fiyatı. Remington markasıyla on dokuz milimetre saç maşası, sekiz ısı kademesi var, hızlı ısınma özelliği var, iki yüz on dokuz lira fiyatı. Philips marka saç düzleştirici de satışta arkadaşlar. Isı kademesi, hızlı ısınma özelliği var, iki yüz seksen dokuz lira fiyatı. Braun marka epilatör, yirmi cımbız sayalı, iki hız ayarlı arkadaşlar, üç yüz on dokuz lira fiyatı. PowerTech saç tıraş makinesi, kablosuz kullanım özelliği var, altmış dakika şarjlı kullanım süresi, doksan dokuz lira fiyatı. Gymtech marka mini el ve ayak egzersiz bisikleti gelmiş arkadaşlar. Yeşil renkte ürün, katlanabilir tasarımı var, iki yüz yetmiş dokuz lira fiyatı. Gymtech'ten arkadaşlar kondisyon bisikleti de var. Ayarlanabilir sele yüksekliği, doksan kilogram taşıma kapasiteli, hız, zaman, mesafe, kalori göstergesi var, altı yüz doksan dokuz lira fiyatı. Dumbbell ve halter setleri de var arkadaşlar. dört yüz kırk dokuz lira fiyatı. Husky marka uyku tulumu da var arkadaşlar. Eksi yirmi altı dereceye kadar sıcak tutma özelliği var. bin yüz seksen dokuz lira fiyatı. Husky markasından dört kişilik çadır da var arkadaşlar. Kırmızı renkte iki bin beş yüz elli dokuz lira fiyatı. Şişme matlar da gelmiş arkadaşlar. üç santim kalınlığında iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Isı yalıtımlı ahşap köpek kulübesi. Bu büyük köpekler için arkadaşlar. İsimlik ve mama kabı da hediyeli. İthal çam ağacından üretilmiş. bin iki yüz kırk dokuz lira fiyatı. Dekoratif ahşap kedi kulübesi de var. yüz dört lira fiyatı. Ladin ağacından üretilmiş döküm ayaklı ahşap bank var arkadaşlar. üç yüz elli dokuz lira fiyatı. Kare çöp kovası da var arkadaşlar. Ladin ağacı kullanılmış, üç yüz kırk dokuz lira fiyatı. Dekoratif metal çiçek saksısı var. Farklı renk seçenekleri de var arkadaşlar bu ürünün. iki yüz kırk dokuz lira fiyatı. Violet marka masa koltuk seti var arkadaşlar. Beyaz renkte ürünler sekiz yüz doksan dokuz lira fiyatı. Xfly oyuncu koltuğu, farklı renk seçenekleri de var arkadaşlar. yedi yüz kırk dokuz lira fiyatı. Viola marka siyah çalışma koltuğu üç yüz doksan dokuz lira fiyatı.
Tekzen Aralık kataloğunda metal ranzada satışta arkadaşlar. bin yüz seksen dokuz lira fiyatı. Grandi marka ayakkabılık da var. Kullanışlı iç bölmeleri var. yüzde yüz M D F malzemeden üretilmiş. dört yüz elli dokuz lira fiyatı. Masif ağaç çok renkli dresuar dört yüz kırk dokuz lira fiyatı. Masif ağaç eskitme meşe renkli halatlı raf da var. yüz altmış dört lira fiyatı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.